Bir küme sorusu kartezyen çarpım içeriyor. Direkt çözülebilecek bir soru değil. Deneme yanılma yapılması gereken bir soru. Deneme yanılma yaparken de biraz tabii mantık yürütmek gerekiyor. Şuradan işe başlamak lazım. B hem sağ tarafta hem sol tarafta. O yüzden B için hem sağda hem solda yer alan elemanları seçmek iyi bir başlangıç olabilir. Mesela 2 sağda var, solda var. B'ye attım. Yine bakıyorum 1 sağda yok, 3 sağda var, solda var. Bunları B'ye koydum. Mesela 1'i de A'ya atsam solda var sadece. 1, 2, 1, 3. Bakın bunları elde ettim. 1, 2, 1, 3. Şimdi 2, 2, 3, 2 ve 3, 3 var. Şimdi mesela C'ye de 2'yi versem B kartezyen C ne olacak? 2, 2, 3, 2 olacak. Bunlar da tamam. Sadece 3, 3 kaldı. 3'ü C'ye de verebilirim, A'ya da verebilirim. C'ye verdim. O zaman 2, 2, 2, 3. Ama 2, 3 yok. Demek ki C'ye veremiyorum. A'ya versem 3, 2, 3, 3 olması lazım. 3, 2, 3, 3. Tamam. Yani elemanların dağılımını bu şekilde yaptık. Bundan sonra geriye K ve L'yi yazmak kalıyor. K'yı yazalım. A kartezyen B'ydi. 1, 2, 1, 3, 3, 2, 3, 3. B kartezyen C yazalım. 2, 2, 3, 2. Buradan da kesişimlerinin 3, 2 olduğunu görüyoruz.